Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videomuzu 14 Haziran'da Cumhurbaşkanımızın NATO 2030 konsepti bağlamında Brüksel'e yapacağı ziyaret sebebiyle NATO ve Türkiye değerlendirmesi bağlamında ele almayı düşünüyorum. Efendim, NATO ve Türkiye karşılıklı birbirleri için ne ifade ediyor? Bunu izah etmeye çalışalım. Şimdi resmi rakamlara göre söyleyelim. Dünyanın, affedersiniz, NATO'nun ikinci büyük askeri gücü Türkiye'dir. Genellikle bizim aydınlarımız Türkiye'nin zenginliklerini, ülkesinin zenginliklerini kendilerine anlatıldığında ona şüpheyle yaklaşma eğilimindedir. Buna ülkesine düşman olduğu için bu şekilde davranıyor tabii ki demiyorum. Ülkesine düşmanca baktığı için böyle yaklaşıyor manasında tabii ki söylemiyorum. İktidarı beğenmediği için iktidarın kazanımları, velev Türkiye kaybetse bile iktidarın kazanımlarını efendim beğenmeyen, kabullenmeyen kişiler vardır. Ama herkes için bunu söylemek tabii ki mümkün değildir. Ülkesine düşmanca bir amaçla Türkiye'nin zenginliklerini göz ardı ediyor. Herkes için tabii ki söylemiyorum. Ama burada bu saik, bu neden ney? Efendim şundan dolayı, yani Türkiye'nin zenginlikleri anlatıldığında bunlara ihtiyatla yaklaşan insanlar neden bu şekilde şüpheyle yaklaşıyorlar? Şundan dolayı. Ya biz kendimizi fazla mı abartıyoruz? Bu psikolojiden dolayı. Biz tembel tembel oturuyoruz, çalışmıyoruz. Efendim, çalışmadığımızı gizlemek için, aa bak şurada da bizim büyük avantajlarımız var, burada da büyük avantajlarımız var diye kendi kendimize kuru kuruya kendimizi övüyoruz şeklinde efendim bir temelsiz bir övgüye dönüşmemesi için direnç gösteriyorlar. Aslında Türkiye'nin kazanımları kendilerine anlatıldığında temelde bunlara inanma eğilimi taşıyorlar. Bunlara inanma eğilimi taşıdıklarını nereden anlıyoruz? Geliştirdikleri sorulardan. Geliştirdikleri sorular şunlardır aslında. Bu sorulara cevap ver, ben sana inanacağım şeklinde bir kanaattir bir bakıma. O geliştirdikleri sorular da internetten, dijital ortamlardan, iletişim kanallarından, belki bilimsel kaynaklardan edinmiş oldukları bilgilerdir. Bu bilgilerin önemli bir kısmı da doğru değildir. Bu doğru değil ifadesi belki size inandırıcı gelmeyebilir. Bunu izah edeceğim şimdi. Şimdi Türkiye'nin kazanımlarına ihtiyatla yaklaşılırsa Türkiye'nin kazanımları görülemiyor dedik. Fakat burada da ihtiyatla neden yaklaşılıyor? Kuru kuruya kendi kendimizi övmeyelim, gerçeği bilelim şeklindeki aslında tarafsız gibi görünen bir motivasyonla oluyor bu. Efendim. Peki doğrusu hangisi?
Evet, kuru kuruya kendimizi de övmeyeceğiz. Fakat Türkiye'nin zenginliklerini de görmeye çalışacağız. Doğrusu şu, bilgide yatıyor arkadaşlar. Bilgiyi edineceğiz. Bilgiyi kitaplardan edineceğiz. Bilgiyi kitaplardan edindik mi, az önce söylediğim gibi kitle iletişim kanallarında, efendim bilimsel kaynaklarda bile bizim yanıltıldığımızı da göreceğiz. Bunların önemli kısmı yalandır dedim ya az önce. Bunların yanıltıldığımızı efendim bize yanlış bilgiler verildiğinde göreceğiz. Peki hangisi doğru? Okuyacağız ya, okuduğumuz yerlerde Türkiye'nin lehine olan bilgiler doğru, aleyhine olan bilgiler mi yanlış? Bu şekilde mi yaklaşmalıyız? Hayır, değil. Arkadaşlar, aynı kaynakların farklı sayfalarda dikkatli okursanız, ama bunu dikkatli okumanız lazım. Dikkatli okursanız aynı kitapta çelişkiler yakalayacaksınız. Bunu yapacaksınız, yakalayacaksınız. İşte burada göreceksiniz bunu. Ve ben bu çelişki örneklerinin birkaç tanesini burada söyleyeceğim şimdi. Yani Türkiye güçlü bir ülke. İşte bu ihtiyatla yaklaşılan olgu. Türkiye güçlü bir ülke. Bize anlattıkları gibi zarar veremezler diyoruz. Efendim, dirençler başlıyor. Diyoruz ya, ülkeye düşmanca direnç değil. Nasıl inanmalıyız? Kendi kendine böyle söylüyorsun ama keşke öyle olsa, öyle zengin değiliz. Şu halimize bak efendim. Asgari ücret ne kadar? Sokaklarda yaşayan insanlar var. Açlıktan ölen insanlar var gibi kimi yalan kimi doğru bilgileri peş peşe sıralıyorlar. Diyorsunuz ki sevgili kardeşim, bu onun sonucu değil. Bisiklet kullanıyorsunuz. Bisikletin tekeri patladı. Efendim size sebep olarak diyorlar ki ya midende yanma var ya, o yüzden midendeki yanma sebebiyle bisikletin tekeri patladı diye bir sebep söyleniyor mesela efendim. Bu onun sebebi değil. Yani sebep sonuç ilişkisiyle bu onun sebebi, diğeri de onun sonucu değil efendim. Aynı bu şekilde NATO ile ilgili ya da Türkiye'nin zenginliği ile ilgili bir şey söylüyorsunuz. Size sebebi gibi görünen alakasız şeyler sıralanıyor efendim. Ya da bunu siz sıralıyorsunuz. Niye bunlar size öğretiliyor? Medya kaynaklarından, kitle iletişim araçlarından ağırlıklı olarak bunların elinde bu efendim. Şimdi hocam böyle söylüyorsunuz ama toptan silin demiş oluyorsunuz. Hayır, toptan silin demiş olmuyorum. Sadece şunu söylüyorum. Lütfen dikkatli okuyun. Lütfen dikkatli okuyun. Okuduğunuzda çelişkileri göreceksiniz. Sizin gibi birisiyim efendim. Fazla zekam, sizden fazla zekam olduğunu iddia etmiyorum. Efendim, keşke hepimizin zekası yüksek olsa. Kendi çapında da zaten yüksektir. Fakat sadece müsaadenizle söyleyeyim, dikkatli okumaya çalışıyorum. Lütfen siz de dikkatli okuyun. Dikkatli okuduğunuzda emin olun göreceksiniz. Şimdi O yüzden herkesin söylediği, herkesin bütün dünya tarafından söylenen bir bilgiyle başladım. NATO'nun ikinci büyük ordusu Türkiye'dir. Bu tamam mı? Buna bir itiraz var mı? Yok. Buna da itiraz olurdu. <laughs> Hangi şartlarda olurdu biliyor musunuz? Batılı kaynaklar Türkiye'nin NATO'nun ikinci gücü olduğunu söylemeseydi buna da itiraz olurdu. Dikkat edin. Bütün doğrulamaları Batı'dan yapıyoruz. Bir bakıma bu doğru. Batı'dan doğrulama yapılması bir bakıma doğru. Niye? Batı bile bizi bu noktada destekliyor, güçlü buluyorsa aa güzel. Bu doğru, tamam. Ama her alanda doğrulama yapacağımız, sağlamayı yapacağımız alan Batı değil, unutmayın. Batı Çanakkale'de kapımıza dayanan işgalcilerimiz. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Düşmanca yaklaşın tabii ki demiyorum. Yanıltılma ihtimalini hiçbir zaman unutmayın. Dolayısıyla her olguyu Batı'dan doğrulama şeklinde bir mecburiyete gitmemeliyiz. Evet, doğrulama ihtimallerini oradan sorgulayabiliriz ama bu mecburiyet olmamalı. Efendim, şimdi biraz daha açacağım. Ne demek istediğim anlaşılacak inşallah. Türkiye'nin ikinci büyük, NATO'nun ikinci büyük ordusu Türkiye. Bu kesin değil mi? Onlar da söylüyor. Birinci büyük ordusu Amerika, ikinci büyük ordusu Türkiye. Arkadaşlar, bize hiç zarar veremezler. Şu oranda zarar verirler, birazdan söyleyeceğim inşallah. Hiç zarar veremezler. Tehdit ederler. Niye? Tehdit edip geri adım attırmışlarsa ne kadar güzel işte. Korkuttun, geri gönderdin. Ne kadar kolay. Evinize hırsız girmiş, Allah korusun. Aşağıdan, yani yukarıda iki katlı bir evde oturduğunuzu düşünün ya da öbür odadan bağırıyorsunuz. Kim var orada? Geliyorum ulan diye bağırdınız. Adam hırsız kaçtı. İyi değil mi? Ne kadar güzel değil mi? Kaçtı gitti resmen. Kaçıp gitmeseydi siz kalkıp gidecektiniz. Elinde bıçak, silah falan bir şey varsa boğuşma ihtimali ya da sizi öldürme ihtimali ya da sizin onu öldürme ihtimaliniz ne kadar tehlikeli değil mi? Boş mu duracaktınız? Eşinizle yatıyorsunuz. Eşinizden utanırsınız. Nasıl erkeksin diyecek belki efendim. Bir sürü etken var. Bir ses çıkardınız, hırsız kaçtı gitti. Kötü mü bu? Batılılar da böyle yapar. Tehdit eder, korkutmaya çalışır. Korkutursa başarılı olur. Arkadaşlar, şimdiye kadar Türkiye'ye bunu yaptılar. Korkuttular, Türkiye sesini çıkarmadı. Birçok örnek var. Efendim, Kararlılık 92 idi sanırım tatbikatı çerçevesinde muavenet zırhlımızı vurdu Amerika. Daha Amerika açıklama yapmadan o dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel açıklama yaptı. Yanlışlıkla oldu diye. Bir dakika ya, ne acelesi var? Amerika belki seni mahcup edecek, bilerek vurdum diyecek. Bence bilerek vurdu. Yanlışlıkla dedi. Efendim, 1989'da petrol boru hattımızı yaktı.
Efendim Amerika. Tazmin et, yanlışlıkla oldu dedi bu sefer. Tazmin et dedik, etmedi. Biz tamir edecektik, engel oldu. Efendim 1936'da Montreux'de efendim 1923'te Lozan'da efendim 3 mil idi arkadaşlar, 6 mil idi. Bizim kıta sahanlığımız Ege'de. Yunanistan bunu 6 mile çıkardı. Lozan Anlaşması'nda 8 imzalı devlet idik. Efendim karşı çıkamadık buna. 8 imzaya 7'si imzalasın biz imzalamayalım yapamazlardı. Orada ne yaptık? Tıpış tıpış imzaladık. Efendim. Ama şimdi nasıl bir Türkiye var? Ben Sayın Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı övmek için söylemiyorum bunu. Reel karşılıklar var. Amerika yıktı ortalığı. Hatırlayın. Fırat Kalkanı operasyonuna kalkışmayın dedi. Türkiye kalkıştı. Amerika bir şey yapabildi mi? Yapamadı. Şimdiki başkan, o dönem başkan yardımcısıydı. Joe Biden uçağına atladı geldi. Dedi ki bari 30 kilometre derinliğe inmeyin. Bari 10 kilometrede kalın. Türkiye yine dinlemedi. Bir şey yapabildiler mi? Yapamadılar. Biz Fırat Kalkanı'nda orada mıyız? Oradayız hala. Afrin'de. Afrin'e girmeyin dediler. Efendim. Sonra ne oldu? Amerika girme dedi. Rusya girme dedi. Girdik mi? Afrin'de miyiz? Evet. Sonra Tel Abyad, Ayn el Arap girdik mi? Girdik. Karabağ'a girdik mi? Girdik. Arkadaşlar tehdit eder, korkuturlarsa bu ilk başvurulacak yöntemdir ve bunu yaparlar. Şimdiye kadar da yaptılar. Ama şimdi başarılı olmuyor bu. Dolayısıyla biz NATO'nun kesin ikinci büyük gücüyüz. Dünyada bu kesin. Şimdi diğerlerini söyleyelim. İngiltere bizim kadar savaşçı değildir. Bakın savaş tekniğine sahip olma anlamında söylemiyorum. Fransa değildir. Almanya'nın zaten ordusu yok. Efendim, bizim gibi savaş tekniğine, savaşçılık yeteneğine sahip bizim kadar değil. Ruslar vardır. Sırplar vardır. Onlarda da Türk unsurlar karışık olduğu için Türk ırkçısı filan değilim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ırkçılık yapan güden, ırkçılık güden bizden değildir tehdidinden ödüm patlar, ırkçı filan değilim. Ama bir realite olsun diye, realite olduğu için söylüyorum bunu. Sırplarda Türk karışımı vardır, Ruslarda Türk karışımı vardır. Altın Ordu orada yıkıldı. Rusların savaşçılığı, Sırpların savaşçılığı savaşçılıktır. Bayağı bir savaşçılıktır. Savaşçılık geleneği kadim coğrafyalarda, kadim tarihlerden bugüne Türklerdedir. Bunu herkes bilir, herkes söyler.
Bunu övgü amaçlı, başkalarını ezmek amaçlı söylemiyorum. Kendimize övgü amaçlı söylüyorum. Güzel bir yönümüz. Efendim, savaşçılık ama zulüm değil. Efendim. Dolayısıyla Batı'da bize savaşçılığıyla diz çöktürecek bir ordu yok arkadaşlar. Savaşçılığıyla. Hiçbir ordu yok. Savaşçılığıyla diyorum. Teknik gücüyle değil. Libya ortada. Doğu Akdeniz ortada. Efendim, Karabağ ortada. Suriye'deki PYD terör bölgelerini susturup oralarda yerleştiğimiz ortada. Kandil'e yaptığımız operasyonlar ortada. Daha ne sayalım? Kaç tane? Amerika Suriye'den çekilirken kendi üslerini bombaladı biz gireceğiz diye. Bunu biz yaptırdık Amerika'ya. Muavenet zırhlımızı vuran Amerika. Efendim. Gücü yetseydi Amerika'nın bize belki gücü yeter ama burada yetmez. Yetmezden kasıt nedir onu izah edelim. Amerika bizle savaştığında 3 tane seçenek vardır. Anında yenebilir. Efendim, güçlü bir şekilde yener. Yani zorlanarak yener ya da yenilir. Hadi yenilme ihtimalini kaldıralım. Anında yenme ihtimalini de kaldıralım. Anında yenemez. Zorlanarak yener. Bu da Amerika'yı bütün dünyada iki paralık eder. Bakar derler ki ulan Türkiye G20 ülkeleri içerisinde G17. 16. ülke. Şuna bak, Amerika orada iki paralık oldu diye Amerika kriz bölgelerinde, nerede? Suriye'de, nerede? Polonya'da, nerede? Kore'de, nerede? Çin'de, nerede? Meksika'da, nerede? İran'da. Burada Afganistan'da işi o kadar zorlaşır ki Amerika'nın. Dertsiz başına dert alır. Çünkü Türkiye yaptıysa biz de yaparız şeklinde bir cesaret gelir o kriz bölgelerindeki Amerika'nın mücadele ettiği toplumlara. Niye sağırın kulağını açsın ki Amerika? Ne yapar? Güçlüymüş gibi imajına devam etmek için Türkiye ile çatışmaya girmez. Aynen Arap Tel Abyad operasyonu sırasında Trump John Bolton'a onu söyledi. Ya Türkiye bizle savaşırsa ne yapacağız? John Bolton cevap veremedi. Savaşır. Şükürler olsun Türkiye'yi yöneten bir tane deli var maşallah. Erdoğan. Bu cesur adam gider savaşır yani. Amerika bu işe girişemedi, çekildi. Amerika'yı üstlerinden biz çektirdik. Bakın bölgede diyorum. Meksika'da savaşırsak kaybederiz tabii ki. Amerika füze atar, şehitler veririz. Bu da doğru. Efendim, fakat kara birlikleri lazım. Kara birlikleri olmadan hiç bölge ele geçirilemez. Kara birlikleri konusunda dünyanın bir numarasıyız. Şimdi Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımız Brüksel'e bu güçle gidiyor. Dünyanın bir numarasıyız arkadaşlar. Savaş yeteneği konusunda Mete'den beri tarih boyunca milletler bize başvurdular. Tarih boyunca Doğu Roma'sından tutun Batı Roma'sına kadar, Attila'dan tutun efendim Hazarlara kadar, Altın Ordu'ya kadar.
Bugünkü Ruslar bizim yüzlerce yıl efendim Altın Ordu devleti olarak vassalımızdı. Bir beyliğimizdi. Moskova Knezliği, Kiev Knezliği adı altında Bulgar hanlıkları, Sırp hanlıkları bizim Peçeneklerden, bütün güçlü Türk devletleri değil, Peçeneklerden, Kumanlardan savaşçılar, lejyoner askerler isterlerdi. Roma bizden lejyoner asker isterdi. Alarik'in komutasında efendim Roma'ya girdiğinde Hun birlikleri esrarengiz bir şekilde halk sokaklara döküldü onları izlemek için. Efendim böyle muhteşem <clears throat> bu olay tam nerede geçti hatırlamıyorum. Şimdi Roma olmayabilir ama Roma halkının esrarengiz bir şekilde bunu Marcel Brion'un kitabında Tanrı'nın Kırbacı Attila kitabında görebilirsiniz. Efendim esrarengiz bir şekilde Hun ordusunu izliyorlardı. Efendim şimdi burada bizim savaşçı yeteneğimiz kesin dünya tarafından biliniyor. Bunu söyleyen bir kişi daha var. Hiç hoşlanmıyorum ama bu bir tespittir. Diyor ki Soros, bütün dünyayı karıştıran kişi biliyorsunuz. Renkli devrimleri yaptıran kişi. Herkesin satacağı bir malı olur. İhraç edeceği bir ürünü, bir malı işte fabrikalarında şurada burada yetiştirdiği bir şey olur. Türkiye'nin ihraç edeceği ordusu vardır diyor. Türk ordusu, Türk ordusu. Başka bir şey yok. Çekinirler arkadaşlar. Ukrayna ile yakınlaştığımızda Rus medyasında ne çıktı? Ukrayna'da Yeniçeri istemiyoruz diye. Sayın Cumhurbaşkanımız NATO'ya bu güçle gidiyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız şükürler olsun bunun farkında. Ama Türkiye'de elini zayıflatmasalar iyi. Nasıl zayıflatıyorlar? Kılıçdaroğlu hatırlayın. Ne dedi biliyorsunuz değil mi? Afrin'e girme dedi ya. Afrin'e girme diyen seslere bakıyoruz. Amerikalılar anladık. PYD anladık. Ruslar anladık. Macron anladık. Tamam. Beşar Esed anladık. Aa orada bir ses daha var. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu sen burada ne arıyorsun? Sen bize Afrin'e girme niye diyorsun? Kılıçdaroğlu yanına da Meral Akşener'i efendim alırsa bu konuda da efendim gerçi yabancı operasyonlar konusunda Meral Akşener ondan çok da geri kalmıyor. Ne yapıyoruz? Başka ülkelere cesaret veriyoruz. Bir dakika, Erdoğan kendi içinde sıkıntıda. Yüklenelim. Yüklenelim efendim, Erdoğan'ı bu hamlesinden vazgeçirelim diye efendim bizim kara gücümüzü, ordumuzun caydırıcılığını onların gözünde azaltmış oluyoruz. Niye? Erdoğan bunu yapamaz. Niye? Muhalefeti var çünkü. Efendim, muhalefet bunu yapar. Yani onlar dışarıdan, muhalefet içeriden Erdoğan'ın bileğini bükmeseler Türkiye NATO'da hem ikinci büyük güç hem ciddi bir tehdittir. NATO'dan çıktığını düşünün Türkiye'nin. Fransa, İngiltere mi bu boşluğu dolduracak? İtalya mı bu boşluğu dolduracak?
Arkadaşlar, arkadan gençleri gelmiyor bunların. Arkadan nesilleri gelmiyor. Başka gelenler alkolik, uyuşturucu bağımlısı. Bunlardan ordu mu olur? Erkekler eşcinsellik adı altında orduların güçleri zayıflatılıyor bu anlamda. Eşcinsellik adı altında erkekler cinsiyet değiştiriyor. Bu erkek savaşır mı? Kadın olan erkek. Kadını aşağılamak için tabii ki söylemiyorum. Kas gücü manasında söylüyorum. Efendim, 1. Nesilleri yok. 2. Var olanlar alkolik, uyuşturucu bağımlısı. 3. Eşcinsellik süreçleri aldı başını gidiyor. 4. İntiharlar. Bunlar Batı'nın asker gücünü zayıflatıyor. Asker mi var Batı'da? Yok arkadaşlar. Yok. Bu anlaşıldı. Kaç yıldır size söylemiyorum da <laughs> affedersiniz. Anlayamadınız mı demek zorunda kalıyor insan. Kaç yıldır bu anlaşılamadı mı? Afrin'den beri, efendim, Tel Abyad'dan, Aynel Arap'tan, efendim, Fırat Kalkanı bölgelerinden beri hala bize hiçbir güç, caydırıcı hiçbir şey yapamadı. Şunu yaparız, bunu yaparız diye tehditler savurdu. Yapabildi mi? Yapamadı. Yapamaz. Yapamaz arkadaşlar. Ne yapar? Hırsızı oturduğumuz yerden kovabilmişsek bu başarıysa aynı onun gibi korkutarak geri adım attırtmaya çalışır. Bunu da Erdoğan'a yapamayacak. O yüzden muhaliflerini güçlendirmeye çalışıyor. Bu Amerika'sı, karşımızdaki güçler sıradan bir güçler değil. Ha. Amerika'sı, Rusya'sı, Avrupa Birliği yapıyor bunu. Niye ordu çıkarmıyorlar karşımıza? Biz sınır ötesi operasyonlar yapıyoruz. Siz Birleşmiş Milletler kararlarına aykırı hareketlerde bulunuyorsunuz diye Afganistan'a, Irak'a, efendim Somali'ye müdahale ettiği gibi müdahale etsin bakalım. Bunun ukalalığı, rahatlığı içerisinde tabii ki değilim ama gücümüzün de farkında olmamız lazım. Yapmamaları, yapmadıkları için değil arkadaşlar, yapamadıkları için. Tarihin her döneminde biz savaşçı yeteneğimizle bilindik. Bakın bu son yüz, bakmayın şu son yüzyıldır savaşçı yeteneğimiz köreltildi ama son 15-20 yıldır özellikle SİHA konusundaki başarılarımız ve efendim Bordo Bereliler, efendim jandarma özel harekat timleri, polis özel harekat timleri, efendim bu birliklerin oluşturulması karşı tarafa ciddi korkular veriyor ve çok güzel sonuçlar alıyoruz. Az önce söyledim. Libya'daki, Karabağ'daki, Suriye'deki sonuçları düşünün. Biz de 40 yıldır savaşan PYD'yi bir kağıt gibi buruşturup attık. Fransız şirketin onlara içinden araçların yürüyeceği tüneller yapmasına rağmen PYD Afrin'de tabana kuvvet kaçtı arkadaşlar. Amerika'sı, Fransa'sı binlerce tır silah vermişti. Kaçtı gittiler. Efendim, önce birbirlerine girdiler. Suriye PKK'sı ile Irak PKK'sı birbirine girdi. Biz burada sizin için ölemeyiz diye. Efendim, baktılar Türkiye geliyor. Şıkır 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 geliyor. Bu karşımızda 40 yıldır savaşmış bir PYD vardı. Bir de şeyle desteklenmiş, muazzam teçhizatlarla desteklenmiş. Ne yaptık? Buruşturup attık. Hani niye karşımızda o Rambo vardı ya, hani yıkıyordu ortalığı. Niye çıkmadılar Rambolar? Niye bir tane düğmeye basıp işte filanca yerdeki hedeflerimizi yakıp yıkarlarmış ya bunlar. Niye yapmadılar? Yapmadılar değil arkadaşlar. Yapamadılar. Türkiye NATO'dan çıkarsa NATO bir Kanarya Sevenler Derneği'ne dönüşür. NATO'dan çıktı, Rusya tarafına geçtiğini düşünün. Batılılar burada Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'de rahat ticaret yapamaz. Türkiye arkasına Rusya'yı alarak, Rusya da Türkiye'yi alarak boğazlardan geçişlere engel koyar. Lozan'a aykırı, aykırı olsun. Dinleyen mi var? Onlar anlaşma dinliyor mu? Efendim, Türkiye ne diyecek? O zaman siz de bana uyguladığınız yaptırımları kaldırın bakalım. Siz de bunu kaldırın. Uluslararası anlaşmalara kimler uyar biliyor musunuz arkadaşlar? Zayıf ülkeler uyar. Bizi uydururlar. Kendileri uymazlar. Türkiye arkasına Rusya'yı aldığında, efendim az önce söylediğim gibi Rusya da Türkiye'yi aldığında Batı biter arkadaşlar. Savaşçı bir güç yok karşıda. Efendim çünkü savaşçılıkları bitti. Hem nesli bitti, nesil yok. Genç yetişmiyor arkadan. Hem de var olanlar alkolik, uyuşturucu bağımlısı, intiharcı, depresyon ilaçları kullanan, ayakta zor duran. Tabii bütün nesli için bunu söylemiyorum. Bir kısmı da zaten askerliği, savaşı istemiyor. Anket yaptılar. Ülken için ölür müsün sorusuna Batı'da verilen cevap %7'lere kadar düşmüş. Savaş olduğunda savaşmayacağım diyor aslında bu. Şimdi bu Batı Türkiye NATO'dan ayrılınca bir şey yapabilir mi? Hiç. Ama biz de temelde Batı'dan kökten bir korku anlayışı var ya. Kökten korkalım geçelim. Sağlam olsun korkalım. Ya yapmayın. O dediğiniz gibi değil işte. Diyorum ya çapraz okuma yapın, bunu görürsünüz. Çapraz okuma nedir? Alkolizmin, uyuşturucunun arttığını bilmiyor musunuz Batı'da? Batı'da nüfusun doğurganlığının düştüğünü bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. İntiharların arttığını, depresan ilaçlarının arttığını biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Az önce söylediğim anketi bilmiyor musunuz? Efendim ülkem için ölürüm cevabını verenlerin %7'lere düştüğünü bilmiyor musunuz? Hani ordu? Bunlar oluşturacak orduyu işte. Çapraz okuma dediğim bu. İşte buyurun bu bilgiler bunların Batılıların kaynaklarında çıkıyor.
Allah'a şükür efendim savaşan bir güçlü bir ordumuz var. Bizde de o tehdit var. Neslin ihtiyarlaması, yaşlanması ve neslin azalması, nüfusun azalması tehlikesi bizde de var. Sayın Cumhurbaşkanımız bundan dolayı bu tehlikeye dikkat çekiyor. 3 çocuk diye bundan dolayı söylüyor. Bu çok mühim, en az efendim. Ama şu an için asker nüfusumuz, genç nüfusumuz iyi. İnşallah bunu yaşlanmadan ve azalmadan çeviririz. Şu an öyle bir eğilim var, Allah korusun. Efendim, bunların karşısında bize zarar verebilecek güç yok. Ruslar da nüfus kaybediyor. Türkiye nereye geçse dengeyi o taraf lehine değiştirir arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun farkında. Ama <laughs> bizim şunu yapmamız lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın elini zayıflatmamamız lazım. Acaba farkında mı? Ay az önce söyledim işte sonuçlar. Afrin'de, Tel Abyad'da, Aynel Arap'ta, Karabağ'da kaç yer sıralıyoruz? Libya'da. Yazık değil mi arkadaşlar? Bunları teslim etmemiz gerekmiyor mu? Yani vicdansızlıktır bu. Hem Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı yapılmış vicdansızlık hem de Türkiye'ye karşı bir vicdansızlıktır. Bu Türkiye'nin zenginliğidir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye dik durdukça ki duruyor, Türkiye yapabilecekleri hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Yapmazlar da zaten. Niye? Çok fazla enerji harcayacaklar. Ne gerek var? Kolayı var bu işin. Nedir kolayı? Cumhurbaşkanını devirirsin. Tamam. Gelecek iktidarda efendim zaten onlar hazır. Kılıçdaroğlu şey diyor. Avrupa Birliği özerklik şartını kabul edeceğiz diyor. Zaten onlar hazır. Erdoğan'a savaş meydanlarında şurada burada zorla yaptıramayacağın şeyleri şıkır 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 yarın iktidara getireceğin kişilere yaptırırsın. Bunlar bunu bekliyor zaten. Dolayısıyla NATO konusunda ve NATO dışındaki güç konusunda Türkiye'nin eli Allah'a şükür hala güçlüdür. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.